Aleyküm hocam, size bir sorum olacaktı. Köyümüzde gassale olmadığı için ben köyümüzdeki vefat eden kadın komşularımızı yıkıyorum. Sevap olduğunu duydum, öyle midir? Siz her şeyin uygulamasını gösteriyorsunuz. Kadınlarda ölü yıkamayı gösterebilir misiniz?
Evet hocam, ben e, Gassale Fatma Öktem hanımefendi ile bir maket üzerinde ölü nasıl yıkanır bir video çekimi yaptık hocam. Ama ondan önce ikinci bir sorumuz daha vardı. Sabah namazını kaçırdık. Ne zamana kadar ve ne şekilde kılmalıyız hocam? Onun cevabını alalım.
Sabah namazı güneş doğuncaya kadar eda diyoruz ona. Eda edilir sünnetiyle, farzıyla. Güneş tam doğma anında kılınmaz. Artık kılamadıysak elli dakika bekleyeceğiz. Kerahat vakti çıkıncaya kadar.
Evet, güneşin doğumundan itibaren elli dakika bekliyoruz.
elli dakika bekleyeceğiz. Kerahat vakti çıktıktan sonra öğle namazına yirmi dakika kalıncaya kadar o arada e, edaya benzer kaza ya da kazaya benzer eda denir, buna tartışması vardır. Vaktinde eda edemediğim sabah namazının sünnetini diye sünneti kılacağız önce. Vaktinde eda edemediğim sabah namazının farzı diye de farzı kılacağız.
Ne zamana kadar kılabiliriz hocam?
Öğleye yirmi dakika kalıncaya kadar.
Öğlen namazına yirmi dakika.
Yani bu tam bir kaza değil. Tam bir edada değil. Eda ile kaza arası bir namaz kılmış oluyoruz.
Hocam bazıları bunu alışkanlık haline getiriyorlar. Bu doğru bir şey değil, değil mi hocam?
E değil, vaktinde kılamamış oluyoruz.
Evet.
Sabah namazının vakti güneş doğumuyla biter. Ama yeni bir vakit girmediği için o arada edaya benzer bir şekilde kaza edilir. Ertesi güne kaldıysa ya da öğleden sonraya kaldıysa sadece farzı kaza edilir. O zaman kaza namazına döndürürüz. Yani zamanında vaktinde kılamadım, sabah namazının kazasını diye kılmamız gerekir.
Evet hocam, arkadaşlar şimdi ekrana e, namaz ve kerahat vakitlerini gösteriyorlar. İsterseniz biraz siz de bahsederseniz hocam.
Ama şimdi bunlar internetten alındığı için ben her seferinde söylüyorum, burada yanlışlar var.
Yanlışı mı var hocam? Ha.
Çünkü şöyle bir hata var. Bunu da söyleyelim.
Buyurun hocam.
İnternetten alındığı zaman bakın şimdi e, burası mesela biz bayram namazını sabah namazının vakti güneşin doğumundan elli dakika sonraya kırk beş dakikadır.
Evet evet hocam, yanlışı bilelim o zaman.
Bu da beş dakikada pay konur. Bunu kırka indirmeye gerek yok. Bak kırk kırk beş dakika denmez.
Hmm.
Bu bazı ülkelere göre değişebilir. Güneşin enlem boylamına göre bazen değişebiliyor. Mesela Medine'de kerahat vakti kırk beş dakika geçmeden de kalkmış olabiliyor. Şimdi bu bizim memleketimizde en az kırk beş dakikadır. Şuraya kırk yazılmaz. Bu güneş doğduktan sonra kırk beş dakika hiçbir namaz kılınmaz. Doğru. Ee, kerahat vaktidir bu.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? Ee, şöyle bir şey diyebilir miyiz? Buradaki yanlış süre yanlış değil mi hocam? Bu kırk beş elli dakika olması lazım.
Süreler süre, süreler yanlış.
Evet.
Doğru. Bir de şu mesela güneş de E, hiçbir namaz kılınmaz. Buradaki mekruh olur. Bu da bazı mezheplerde bu, bu da yoktur. Kerahat de yoktur.
Hmm.
Şu, şurada hiçbir namaz kılınmaz güneş doğduğunda ve güneş batarken. Burada haramdır. Sadece güneşe tapanlar ibadet ettiği için bu o anlarda burada haramdır.
Evet.
Bir de kerahat vakti vardır. Üç tane. Biri namaz, sabah namazının güneşten sonra, biri güneşten önce, batmadan önce, bir de öğleye.
Öğlen.
Öğleye şimdi kırk kırk beş dakika değildir işte bu. Öğlenin zeval vakti elli dakika sürmez, kırk beş dakika sürmez. Zeval vakti demek güneşin tam tepe noktasına geldiği vakit ile tepe noktasında hafif bir ayrılması vakti arası yirmi dakikadır. Bu yirmi dakikayı geçmez. Onun için burası burası yirmi dakikadır. Ama e, ilkokul seviyesinde okuyup oradan sonra okumayanlar bunu böyle zannederler. Dahasını okumamış yani.
Evet hocam.
Sonrasını okumadığı için. Şimdi burası yirmi dakikadır. Burası kırk beş dakikadır. Burası kırk beş dakikadır. O günün ikindi namazının farzı hariç başka namaz kılınmaz akşamdan önce. O günün ikindi namazını kılamamışsa akşama kadar ikindi namazını kılabilir. Farzını, sünneti kılmaz.
Evet.
İkindi namazdan sonra nafile namazı kılınmaz. Ancak berat, kerahat vakti girinceye kadar kaza namazı kılınabilir. O doğru. Burada da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güneşten sonra, sabah namazından sonra başka bir namaz kılmamış. kırk beş dakika beklemek lazım. Bu bayram namazları biz elli dakika bekliyoruz. Yani bayram namazının vakti neye göre ayarlanıyor? İşte şu kırk beş dakika diyoruz ya.
Evet hocam.
O elliye çıkartılıyor çünkü kerahat var.
Böylelikle bu internetteki bu şemanın da yanlış olduğunu ve doğrusunu hocam teyit etmiş olduk.
Şöyle yanlışlık şurada var. yirmi dakika olacak. Bunlar da kırk beş dakika olacak en az. En az kırk beş elli dakika olacak.
Evet hocam.
O dakikayı nasıl ayarlıyoruz? Peygamberimiz zamanında dakika mı vardı?
Evet.
He, o, onun da ölçüsü şudur. Gölgenin e, bir misli ve iki, iki misli, iki misli oluncaya kadar gölge bir ya da iki misli oluncaya kadar diye gölgeyle hesap edilir. Vakit, vakitlerde gölge gölgeye göre hesap edilir. Yoksa Peygamberimiz zamanında dakikayla ölçülmemiş bu.
Evet. Şimdi hattımızı bekleyen izleyicimiz var. Misafirlerimizi ağırlayalım. Efendim hayırlı kandiller, hoş geldiniz. İsminizi vermek istemiyorsunuz. Diyarbakır'dan. Buyurun efendim.
Ee, iyi günler, kolay gelsin. Selamun aleyküm.
Sağ olun. Ve aleykümselam.
Aleyküm.
Buyurun.
Ho- Hocama bir sorum olacaktı.
Evet, dinliyoruz.
Ee, hocam e, eşim alkol alıyor.
Ben de içmesini istemiyorum hocam. Ee, iki tane çocuğum var. Hani onlara iyi örnek olmaması için evde içmesini istemiyorum hocam. Ne yapmalıyım?
Allah tez zamanda kurtarsın diyelim hocam. Buyurun.
Amin.
Şimdi e, yani sen bunu böyle e, tabii Allah yardımcın olsun, zor işin de e, artık bitkin bir halde, kanıksamış bir halde sorman beni biraz şaşırttı.
Amin. Evet hocam.
Yani e, evde içmesini istemiyorum. Dışarıda içsin de evde içmesin. Dışarıda da içmesin. Haram haramdır.
Evet. Evet yani.
Ee, onun için önce e, dinini öğrenecek. Kur'an'daki haramları, yasakları ona anlatacaksınız. Sonra da arkadaşını öğrenecek.
Hocam arkadaş ortamı alıyor.
E, arkadaş, arkadaş öğren.
Alkol alıyor.
Ya alkol alıyor e, lafını ben hiç sevmiyorum. Alkol almak demek sanki bir gitmişsin elma almak gibi bir şey. İçki içiyor diyeceksin. İçki içiyor.
Evet. Evet, içki içiyor hocam.
Bak içki içiyor, kumar oynuyor. Türkçemizde budur. Alkol alınmaz. Alkol içilir. İçiyorsa haram, almak e, meselesi değil. İnsanlar dilini de değiştirdiler. Yatsıya, e, kanıksıya kanıksıya. Ne yapacaksın? E, eşinin iş, e, işini ve arkadaşlarını değiştireceksin. O bölgeden kurtulmadan e, olmaz. O bölgeden kurtulmadan olmaz. Cenab-ı Hak kurtarsın, dua ediyoruz. Şimdi tam da burada Berat gecesi affolunmayanların birini Peygamber Efendimiz müdminül hamr, gece gündüz içiyor.
Tam, evet.
Sar, yani ne olmuş? Ona ne deniyor? Bağımlı olmuş. İçki bağımlısı olmuş. Onlar bu gece affolunmaz diyor. Hala bu gece bile içiyorsa Allah onların yüzüne bakmaz.
Yok hocam, özel günlerde böyle kandil günlerinde içmiyor hocam.
Allah Allah onların yüzüne tövbe edecek. Bu gece tövbe gecesi, bu gece affet ya Rabbi de tövbe edecek. Duyuyorsa, yanındaysa biz de söyleyelim.
Yanımda değil hocam.
He, bu gece tövbe etsin inşallah.
Evet. Hocam bir sorum olacaktı size.
Kindar, kindar olanlar bu gece affedilmez.
Bir tane daha.
Kindar. Deve gibi kindar olanlar var ya.
Öyle mi hocam?
Deve de çok kindarmış.
Ha.
Deve diyelim ki sahibi ona bir vurmuş. Onu bekler bekler on sene sonra intikamını alırmış.
Allah Allah.
Öyleymiş, deve gibi kindar dedi.
Evet, bu gece affedilmeyecek kişileri hocamdan biraz sonra tek tek dinleyeceğiz
Evet.
Hocam bir sorum olacaktı.
inşallah.
Bir sorum daha
Buyurun.
Hemen alalım, evet.
size olacaktı eğer mümkünse.
Buyurun.
Dinliyoruz.
Ee, hocam ben e, geç, yani bir iki yıl önce ben Kur'an okuyordum gece. Ee, o gece de eşim alkol almıştı. İçmişti pardon.
He, içki içmişti.
İçmişti. Sabah kalktım, Kur'an'ım orada değildi. Odada değildi. Salondaydı hocam. Bunu çok merak ediyorum. Bunun şeyi nedir acaba hocam? Hikmeti veya şeyi nedir hocam?
E, kocan almış koymuş öbür tarafa.
Ne, ne hikmetini arıyorsun ki?
Hocam. Yok hocam diyorum hani belki hani Kur'an kabul etmiyor diye hani böyle bu tür şeylerde hani e, o da olabilir mi hocam? Yani ben eşim içmeyi içmişti hocam.
Ah öyle sihirli değnek olsa da, Kur'an böyle hemen çarpsa da, eşin hemen içkiyi bıraksa da sen öyle bir şey istiyorsun ama ama ben sana reçeteyi söyledim, öyle yok.
He.
Çalışacağız, çalışacağız, gayret edeceğiz. Sen de normalleştirmeyeceksin. Tepkini göstereceksin. Allah yardımcın olsun kardeşim.
Allah razı olsun hocam.
Ee, efendim hayırlı günler, hayırlı kandiller diliyoruz. Rabbim inşallah bu akşam yapacağınız duaları kabul eder ve eşiniz de bu haramdan kurtulur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.